AKP yine bu süreci kötü yönetti. Çünkü bir bayram arefesinde infaz düzenlemesi konuşursanız, özellikle bu düzenleme kapsamına girebilecek herkesin bırakın kendisini, evlatlarını, anasını, babasını, ailesini umutlandırırsınız. Sonra bu beklentilerin karşılanmadığı yerde de bir toplumsal tepki, toplumsal rahatsızlık ortaya çıkar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Eylül işareti nedir bilmiyorum ama şöyle bir şey konuşmak lazım. Geçmiş süreçlerde işte bütün Türkiye'yi bağıra çağıra, bizlere kızarak mızarak, ya kardeşim işte terör örgütü silah bırakacak kayıtsız şartsız, bunun dışında hiçbir şey yok sözünün sahiplerinin bugün işte bu AK Parti DEM arasında ya beklentimiz karşılanmadı deyince araya MHP'nin girmesinden bir şeylerin konuşulduğunu, bir beklentinin yaratıldığını çok açık ve net bir şekilde görüyoruz. Biz infaz yasasına yapıcı yaklaştığımızı, Kovid affının zaten mevcut durumuyla anayasaya aykırı bir ayrımcılık içinde olduğunu falan arkadaşlarımız ifade ettiler. Ancak infaz yasasının son derece kötü, bir an önce getirilmiş ve iktidarın da iyi yönetmediği teknik ve toplumsal bir sürece işaret ettiği ortada. AK Parti'nin ülkeyi yönetme kapasitesinin kalmadığını, adeta paçalarından 23 yıllık tecrübeye tezat bir acemilik aktığını hep birlikte görüyoruz.